Anadolu'mdan seslenir, ovadan dağa yaslanır. Bütün dünyaya seslenir, yanıktır türkülerimiz. Allı turnam kanat açar, katar katar dosta uçar. Karanlığa ışık saçar. Yanıktır türkülerimiz, ayıktır türkülerimiz. Sevdasını etmez pazar, türkülerle tarih yazar. Ummanı deryayı gezer, kayıktır türkülerimiz. Yunus Pir Sultanlar ezel, sevgisi umudu güzel. Değiş ezgi barak hazel, yayıktır türkülerimiz. Barış türküsünün teli, dostluk bahçesinin gülü, Kerem'le Aslı'nın külü, sanıktır türkülerimiz, yanıktır türkülerimiz. Şah turnayım çiçek takar, İnsan yakmaz türkü yakar. Fırat muzgur coşkun akar, tanıktır türkülerimiz, yanıktır türkülerimiz. Evet, bu şiirimi Allı Turnam'a armağan ediyorum ve hepinize armağan ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Yüreğinize sağlık, sağ olun. İlk türkünüz sanıyorum son kasetin adını da taşıyor bu arada.
Evet, Çocuklar Çiçektir. Şafak'la Şirin kızlarım da vokal yaptılar. Onları öpüyorum. Berlin'de izliyorlar. Evet, Çocuklar Çiçektir. Öteler ötesinde, öteler ötesinde, silahçılık sesinde, silahçılık sesinde, kopar balınmasın, kopar balınmasın, çocuklar annesinde, çocuklar babasında. Gelin çocuklar gelin, gelin hey gençler gelin, el ele tutuşalım, yarınlara koşalım.
Savaşlar söndürsün, savaşlar söndürsün, ölümler öldürsün, ölümler öldürsün. Açlığa zulüme son, zulüme açlığa son, İnsanlık güldürsün, çocuklar güldürsün. Gelin çocuklar gelin, gelin hey gençler gelin, el ele tutuşalım, yarınlara koşalım. Siyah beyaz sarısı, siyah beyaz sarısı, bir elmanın yarısı, bir elmanın yarısı. Şah turna tüm çocuklar, şah turna tüm çocuklar, birer çiçek arısı, birer gönül arısı. Gelin çocuklar gelin, gelin hey gençler gelin, el ele tutuşalım, yarınlara koşalım.